Şöyle malzemelerimiz hazır. Yalnız yine biz şekeri söylenenden daha az yaptık. Farkında mısın anne?
Evet.
Heyecanlı mısın? Ben çok heyecanlıyım.
Bakalım nasıl olacak.
İkimiz de zencefilli bir şey daha önce yemedik. Ben yemedim.
Ben de yemedim. Tarçınlı yedim ama zencefilli tarçınlı yemedim.
Değil mi? Zencefilin tadını bilmiyoruz şu anda.
Evet. Şimdi bebeğim ilk önce kurabiye hamur için uygun bir karıştırma kabına oda sıcaktaki yağı, pudra şekerini alarak güzelce çırpacağız.
Bakalım inşallah güzel olur. Evet, kabımız mevcut. Tamam.
Yani kabımız burada.
Margarini alıp çırpıyoruz.
Bakar mısın? Bak bak nasıl.
Aa, nasıl olmuş?
Nasıl yumuşadı gördün mü?
Evet. Evet hanımlar, bugün <laughs> yılbaşı özel zencefil tarçınlı kurabiye yapıyoruz.
Ay çok erimiş bu Edoş. Hey.
Ama bir şey söyleyeceğim. Çok güzel bir şey olacak. Bir an öyle bir his geldi. İnşallah doğru hissediyorum şu an.
Ay.
Erimesi güzel oldu.
Umuyorum. Bakalım. Evet, ondan sonra neydi?
Şimdi pudra şekeri koyuyoruz.
Pudra şekeri. Bu bize yeter zaten.
Normalde tarifte bunun 2 katı yazıyordu bu arada arkadaşlar.
Evet, pudra şekerini de koyduktan sonra
Her zamanki gibi biz tarifi az yapıyoruz.
güzelce çırpalım derken bu çırpılmaz ki. Elimle şey yapacağım bunu.
Çırpıcığa batmasın.
Çırpılmaz.
Çırpın yazıyor. Sen tarifte neyi bileceksin?
Ay bir şey söyleyeyim mi Edoş'um?
<laughs>
İtiraf ediyorum, hazır mısın? Evet, bunu kaşıkla karıştırabilirmişiz.
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Hemen videonun başına bir dönebilir miyiz lütfen? Hemen videonun başına bir dönebilir miyiz ya?
Evet, bunu kaşık.
İşte yine ne kaşık ne çırpıcı. <laughs> Ya anne ya. Çırpıcı yapman lazım.
Evet. Çırpıcı değil, kaşıkla. Dur.
Çırpın diyor.
Biliyorum.
Çok skandallarla dolu bir kurabiye videosuna hoş geldiniz. Mutfakta skandal var gerçekten. Ne yapıyoruz? Zencefil tarçınlı kurabiye yapıyoruz aslında sadece. Ama biraz skandallı bir video olacak. Bak ben annemi tanıyorsam şimdi çok sinir olacak bu duruma. Yapmasa mıydık falan olacağız. Hayır. Aslında olay ne biliyor musunuz? Onlar öyle yazması. Onlar öyle yazması. Biz suç yok.
Aşkım. Onu elimize falan yoğuruyoruz ya.
Evet. Evet.
Benim aklım hayatımın anlamı. You understand me?
Hala kaşık diyor ya. Anne neden düzgünce şu robot alıp çırpmıyoruz biz bunu?
Aşkım çırpıcıyla olmaz.
Karıştırmıyoruz.
Çırpılıyor mu ya yoksa bu?
<laughs>
Çırpalım diyor.
Ya benim gibi MasterChef'e karşı sen nasıl böyle konuşabilirsin ya?
Ardından yumurtayı ve pekmezi ekleyerek karıştıralım. Dur bir yumurta, bir dakika pekmezi bir açmamız lazım.
Eski şeflerden kim kaldı ya? Ben ne diyorsam o. Bu mutfakta benim dediğim olur. Dükkanın başına girmiş olabilirim.
Bir tatlı kaşığı. Ay, tarçın ne güzel koktu.
Evet hanımlar, şimdi bir tatlı kaşığı kadar daha mükemmel olması için.
Bak o çok güzel olacak, görürsün.
Evet.
Ondan sonra zencefil 2 tatlı kaşığı demiş de biz normalde bir tatlı kaşığı koyuyorlar.
<laughs> Allah göstersin. Ben de hep iki diye duymuştum.
Emin misin bak?
Bilmiyormuş. Değilim.
Bu kötü. Bu ne biçim?
Bu Ya lütfen tadı güzel olsun, bunu alırım.
Bunun ne biçim?
Ben konuşurken konuşma, üst üste oluyor seslerimiz ya.
10. Ha pardon bebeğim. Ondan sonra bir tatlı kaşığı kabartma tozunu koyacağız.
Ben koyacağım, ver. Hiçbir şey bana yaptırmıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz ben yapmaya hazırım aslında.
Ne bileyim aşkım.
Eğlenceli bir video.
Karıştır bize.
Baştan benim dediğim gibi yapsaydı şu an bu kurabiyenin kıvamı çok güzel olurdu.
Sonracığıma su bardağı da Edo.
Hani böyle kaşıkla bunu yapmak çok değişik.
Ver bakayım.
Çok ilkel bir kurabiye yapıyoruz her şeyi.
Şöyle bir karışacak. Okey.
<laughs> Tamam, çünkü bizim mikserimiz yok mu?
Tamam işte oldu. Var. Tarçın
<laughs> Bunları bana koyduracaktın. Koyma işlemleri bende olacaktı.
yoğurma işlemi bende olacak değil mi?
Öbürleri sen, evet.
Doğru söylüyorsun.
Ben hiçbir halt yapmadım.
Olsun, sen yanımda durdun ya.
Peki. Varlığım mı yeter?
Aynen, varlığın yeter sevgilim.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Dur şimdi bebeğim.
Ne güzel bir kurabiye videosu.
Hı.
Kurabiye yapmadım.
Hı.
Ben de yanında misafirim.
Tutar mısın? Şunu şöyle üzerine tutar mısın? Onu koyacağım. <laughs> Bırak.
Anlamadım ki. <laughs> Bu yok işte yılbaşı kutlanmalıdır, kutlanmamalıdır tartışmasına ne diyorsun 2026 yılına girerken?
Tamam. Allah ya, sene olmuş 2026 hala. Bir kere Noel ile yılbaşı farklı.
Bunu anlayamayan evet 25 Aralık'ta sona eriyor. Hatta yılbaşı ağaçlarını kaldırıyorlar.
25 Aralık'ta başlıyor Noel. Sona ermiyor.
25 Aralık'ta bitiyor anne.
Şimdi 25 Aralık.
25 Kasım'da başlayıp 25 Aralık'ta bitmiyor mu? Bir ay sürmüyor mu Noel?
Hayır bebeğim, Noel 25 Aralık. 31 Aralık'a kadar. 31 Aralık yılbaşı.
Sevgilim niye o zaman ağaçlarını kaldırıyorlar?
Aşkım çünkü Noel bitiyor onlarda.
E tamam onu diyorum.
Aşkım yılbaşı biz şey yapıyoruz. Yeni yıl geldi diye kutluyorlar ama yeni yıl ayrı, yılbaşı ayrı, Noel ayrı sevgilim.
Madem 25 Aralık'ta başlıyor, o zaman neden Noel'i kaldırıyorlar? Noel'i diyorum, ağacı kaldırıyorlar.
Bazıları kaldırıyor yani, bir hafta kaldırıyor.
Ha ben neyse işte yani sonuç olarak farklı şeyler arkadaşlar. Bu saçmalıklar bizi çok sinir ediyor. Yayınlarımda da mesela canlı yayın
Ay çok güzel kokmadı mı bu?
değişik şekilde güzel koktu evet.
Evet bak böyle hamura bakın arkadaşlar.
Güzel koktu evet.
Kokla.
Hani tarçınla birleşince zencefilin kokusu da güzel oldu.
Evet. Manyak güzel oldu.
Tek başına zencefil koklamak.
Yağlı kağıdını yıldız yap. Al.
Ay evet. Ay, en sevdiğim şey.
Yıldız yap.
Yıldızın deliliğimi biliyorsunuz. Hazır mıyız?
Her tarafını bastır ki. Tamam.
Güzel bir yıldız olacak. Hazır mısınız?
Evet al onu.
Ve dın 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 dın.
Harikasın.
Ay.
Tamam, başka hangi şey yapalım?
Aşkım şu kurabiye, kardon amca kurabiye.
Yok kız o değil, ne yaptım bu? <laughs> Şu
Çok zor durumdayız. <laughs>
Dur onu da şuraya. İyi bastır.
Gülme.
Çıkmış. Bak.
Ha.
Çam.
Ya!
Gördün? Şu geyik mi oluyor? Evet.
Bazılarının ne olduğunu çözemedim ben ama.
Gel. Geyik.
Bu geyik.
Yavaş. Harikasın ya.
Ya.
Edo çok güzel oldu.
Evet.
Bu ne?
Ben bilerek metal tercih ettim kalıpları arkadaşlar.
Hı hı.
Çok fazla plastik kullanan da var.
Bunu da ben yapayım mı?
Yap aşkım.
Olur.
Çok plastik kullananlar var ama ben sağlıklı olsun. Bir de yorumlarına baktık. Hani kaliteliymiş. O yüzden metal aldım. Bilmiyorum, plastiklerde daha tatlı çeşitler vardı ama.
Onlar biraz daha küçüktü sanki değil mi aşkım?
Daha da küçüklerdi. Aynen, o yüzden de vazgeçtik zaten.
Hı hı.
Çok minnaklardı plastik.
Dur canım, şimdi kurabiye çocuğumuzu da alalım.
Kalıplar.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Kalıplarımız.
Bu kurabiye hamuru niye bu kadar çok oldu? Hı?
Elinin bereketindendir hayat.